Nasılsın?
Günaydın Yağmur. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Direkt önemli haberlerle başlayayım ben istersen.
Tabii.
Dün Merkez Bankası politika faizini %43'ten 40.50 seviyesine indirdi.
Hı hı. 250 baz puan indirim.
Hı hı. Ve 40.50 seviyesinde indirmesi yönündeydi zaten beklentilerde. Bu karar metninde de enflasyonun ana eğilimi Ağustos ayında yavaşlamıştır. İkinci çeyrekte büyüme öngörülerinin üzerinde gerçekleşirken nihai yurt içi talebin zayıf seyrini koruduğu değerlendirilmiştir. Yakın döneme ilişkin veriler talep koşullarının dezenflasyonist düzeyde olduğunu göstermektedir. Gıda fiyatları ile yüksek hizmet kalemleri enflasyon üzerinde yukarı yönlü baskıları canlı tutmaktadır. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları ile küresel gelişmeler dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir ifadeleri yer aldı.
Burada biraz muhabbet edelim mi?
Olur.
Şimdi PPK kararları bu arada benim en sevdiğim ekonomi verilerinden biri, öyle diyeyim. Çünkü piyasaya çok böyle piyasa gerçekten volatil oluyor özellikle açıklandığı dakika ve ben açıkçası buna şahit olmayı seviyorum. Şimdi yakın zamana kadar aslında faiz indirim beklentisi 200 baz puan kadardı.
Hı hı.
Ama Sayın Fatih Karahan Bey'in, TCMB Başkanı'nın yakın zamandaki açıklamalarıyla beraber acaba 250 olur mu gibi şeyler konuşuldu.
Hı hı.
Tabii ki böyle 300 bekleyen veya 150 bekleyen vesaire de kurumlar vardı.
Hı hı.
Şimdi 250 baz puan bir indirim olduktan sonra biz bir miktar satış yedik. Bu satışın bana kalırsa iki tane makul açıklaması var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi belki de piyasa 300 baz puanı fiyatladı. Şimdi bir var beklenti, bir var piyasanın neyi fiyatladığını kestirmek her zaman o kadar kolay bir şey değil.
Hı hı. Evet, doğru.
Bazen piyasayı okumak gerçekten çok zor oluyor. Bu bir. İki, karar metninde incelediğimiz zaman ve hani genel şu an hani TCMB'nin ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın konuşmalarına baktığımız zaman şey görüyoruz. Evet, biz bir faiz indirim trendindeyiz.
Evet, bu bir süre daha devam edecek. Ama şunu da söylemekten kaçınmıyorlar. Eğer bir şekilde hani enflasyon hedeflerimizde bir zorlanma yaşarsak diyeyim, ek sıkılaştırma gelir. Ve bu hani normal olarak riskli varlıklar için çok sevilen bir durum değil. Ama neticede biz artık faiz indirim döngüsündeyiz. Ekstra bir problem, yani CDS'lerimiz düşüyor, enflasyonumuz düşüyor. Ekstra bir problem olmazsa piyasaların yukarı yönlü gitmesi engellenemez mi diyeyim artık. Hani çünkü şey hani çok basit bir şey var.
<laughs>
Biz zaten değerleme bile yaparken hisse senedi fiyatları için bizim ana faktörlerimizden biri risksiz getiri oranıdır. Ve hani dolaylı olarak da politika faizidir. O yüzden olumlu diyebilirim uzun vadede hisse piyasaları için, dün öyle olmamış olsa da.
Teşekkürler İrfan. Sıradaki habere geçeyim ben. Brüt rezervler, Merkez Bankası brüt rezervleri geçen haftaki 178,4 milyar dolar seviyesinden %1 artışla 180,1 milyar dolar seviyesine çıkarak yeni bir rekora imza atmış.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Net rezerve dair verimiz yok sanıyorum bültende. Önemli değil.
Bültende göremedim.
Ya brüt rezervler zaten hafta hafta düzenli olarak artmaya devam ediyor. Genel itibariyle olumlu bir şey. Hani daha sağlıklı bir durumda olduğumuza dair. Bir de hani şeydir bu, bir çeşit sigortadır öyle veya böyle. Hı hı. Piyasalar için, başka şeyler için, ekonomi için bir sigortadır brüt rezerv. Lütfen.
Şimdi gene Merkez Bankası'nın yabancı yatırımcı 5 Eylül haftasında 523,2 milyon dolar net hisse satışı yapmış.
Hı hı.
Yabancı yatırımcıların net tahvil satışı da 482 milyon dolar olarak gerçekleşmiş.
Şimdi geçen hafta da bu arada satıştaydık. Ondan önceki 10 hafta falan kadar direkt alımdaydık. Hani böyle nette baktığımız zaman vesaire de zaten. Öbür yandan şunu söyleyebilirim. Şimdi piyasanın mevcut gidişatından insanlar bunu tam böyle göremiyor tabiri caizse söylediğim yatırımcılar. Ama biz aslında son bir senelik durumda hem devlet iç borçlanma senetlerinde DİBS tarafında hem de hisse tarafında yabancılarda alım yönlü bir taraftayız. Net alımdalar. Yakın zamandaki satış açıkçası bunun bir miktar hani overshoot diye bir tabir vardır ekonomide. Belki de bunun bir miktar normalleşmesidir. Ama ben ekstra bir durum olduğunu sanmıyorum. Hala net alımdalar. Zaten ben günlük periyotta da aylık periyotta da mümkün oldukça bu yabancı alım satımlarını takip etmeye ve gidişatın ne yönde olduğuna bakmaya çalışıyorum. Bence her şey yolunda. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Direkt devam edeyim ben.
Hı hı.
Kur korumalı Türk lirası mevduat ve KKM geçen hafta 29,25 milyar TL azalarak 368,47 milyar TL'ye düştü. Böylece KKM büyüklüğü toplam mevduatın %1,53 olmuş.
Hı hı. Hı hı. Yani zaten KKM artık yavaş yavaş konuşmayı bıraktığımız, kapanacak hani veya Cumhurbaşkanı deyimiyle son kullanma tarihi gelmiş olan bir araç. O yüzden yavaş yavaş bitişine şahit oluyoruz.
Evet, biraz da Amerika'ya geçelim. Oranın haberleri var.
Hı
ABD'de tüketici fiyatları Ağustos'ta bir önceki aya göre %0,4 artmış. Yıllık enflasyon ise aynı dönemde %2,9 ile beklentilere paralel gerçekleşmiş.
hı. Hı. Ya beklentinin bir miktar üstüne geldi enflasyon Amerika tarafında.
Hı hı. 0,3'tü beklentide.
Sıkıntı mı? Değil. Zaten yani hem çok küçük bir miktar üstüne geldi hem de dün bu arada ben açıkçası beklemezdim bunu hani dürüst olmam gerekirse ama Amerika tarafında Göker daha iyi takip ediyor. Yani bir rekor kırıldı diye hatırlıyorum S&P tarafında. Aynen. Valla açıkçası ben şeyi merak etmiyor değilim. Amerika nereye kadar böyle gidecek? Çünkü rekor kırıyoruz.
Hı hı.
Her hafta her hafta rekor kırıyoruz. Görüyor olacağız. Bu enflasyon hani korkutması gereken bizi bir enflasyon değil. Fed'in zaten yakın zamanda faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor artık piyasada.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı yok yine aynı şekilde.
Yine Amerika'dan devam ediyorum. İlk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısı 6 Eylül ile biten haftada 27 bin kişi artarak 263 bine yükseldi ve 2021'den beri en yüksek seviyesini gördü.
Hı hı.
Avrupa'ya gidelim bir de. Avrupa Merkez Bankası mevduat faizini %2, ana refinansman faizini %2,15, marjinal borç verme faizini de %2,40 seviyesinde korudu.
Hı hı.
Yaptığı açıklamada da enflasyon şu anda orta vadeli hedef olan %2 civarında seyrediyor şeklinde konuştu.
Hı. Şimdi Avrupa'da bir faiz indirimi döngüsündeydi. Bunun gelecekte nasıl seyredeceğini de hep beraber izliyoruz, şahit oluyor olacağız. Burada bence Avrupa tarafında hem ya Avrupa içinde tabii ki çok önemli de bize en çok bağlayan şey faizden çok şeye dönüştü.
Hı hı.
PMI verileri.
Hı hı.
Avrupa'daki ekonominin normalleşmesi özellikle bizdeki ihracatçı şirketlerin oldukça lehine olduğu için hani şey gibi düşün.
Hı hı.
İhracatçı şirketlerin de büyük bir çoğunluğu B2B çalışıyor. Yine ülke içindeki diğer sanayi şirketlerinden ara ürün mal satın alıyorlar.
Hı hı.
O yüzden Avrupa'nın ekonomisi normalleştikçe biz hani özellikle bazı hisselerde rallilere şahit olabiliriz bizim tarafımızdan.
Teşekkürler İrfan. Bir de kap haberlerine bakalım istersen. Başka ekleyeceğin, konuşacağımız bir şey var mı?
Hı hı. Ekonomik takvime bakabilir miyiz bugün ne var ne yok?
Tabii ki. Bugün 9'da İngiltere'de gayri safi yurt içi hasıla Temmuz açıklanacak.
Hı hı.
9'da yine Almanya'da TÜFE açıklanacak, aylık ve yıllık.
Hı
10'da Türkiye ödemeler dengesi ve piyasa katılımcıları anketi açıklanacak, yıl sonu TÜFE tahmini.
hı.
5'te ABD Michigan Tüketici Eğilimi Endeksi açıklanacak ve gene 5'te Michigan enflasyon beklentisi açıklanacak. Başka yok bugün ekonomik takvimimizde.
Hı hı. Bence hani bugün Türkiye özelinde bizim piyasalar için en önemli olan şey 20 dakika sonra gelecek olan piyasa katılımcıları anketi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada hani finansçıların ve tabii ki reel sektörden bazı profesyonellerin şeyleri oluyor.
Hı hı.
Hani işte yıl sonu enflasyon tahmini, bir sene sonraki enflasyon tahmini vesaire. Ve onlar da Driver hani şey yani borsamızdaki ana şeylerden biri.
Hı hı.
Artık ne denir bilmiyorum, hani katalizör mü diyeyim. O yüzden piyasayı takip ediyor olur. Piyasa katılımcıları anketini her ay.
Tamam, teşekkürler. O zaman geçeyim kap haberlerine.
Hı hı, tabii.
Yapı Kredi ile başlayalım istersen. Daha önce 26 Mart 2025 tarihli olağan genel kurul kararlarının iptali için bir pay sahibi tarafından dava açıldığı duyurulmuştu.
Hı hı.
Banka aynı pay sahibinin bu kez de benzer iddialarla yönetim kurulu üyeleri aleyhine tazminat talepli yeni bir dava açtığını bildirmiş. Sürece ilişkin önemli gelişmelerin kamu ile paylaşılacağı bildirilmiş.
Hı hı. Büyük bir etkisi olmaz zaten.
Hı hı.
Hani olağan şeyler bunlar ekonomide. O yüzden herhangi bir mesele yok. Devam edelim lütfen.
Hı hı. Batı Çim'le devam edeyim. Aliağa'da planlandığı klinker öğütme ve paketleme tesisi yatırımına ilişkin ÇED başvurusunun teknik eksiklikler gerekçesiyle şimdilik reddedildiği bildirildi.
Hı hı.
Şirket söz konusu projenin devam ettiğini, eksikliklerin hızla giderilerek ÇED başvurusunun tekrar yapılacağını açıklamış.
Tamam.
CW Enerji ile devam edeyim. %100 bağlı ortaklığı olan Mersin Havacılık İnşaat Tarım Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ile daha önce duyurduğu birleşme işleminden vazgeçme kararı almış. Karar olarak ya gerekçe olarak da birleşmenin temelini oluşturan ortaklık bünyesindeki GES satışı için görüşmelere başlanmasının ve dolayısıyla birleşmeden beklenen faydanın ortadan kalkmasını göstermişler.
Hı hı. Ya, bu haber kaçta geldi hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum ama sanıyorum 9-15 civarında bir bültenimiz olmuştu.
Hı hı. Hı hı. Okey. Okey. Tamam.
Kozal'la devam edeyim. İstanbul Beşiktaş ilçesi Bebek Mahallesi'nde mülkiyetinde bulunan gayrimenkulün satışı için ihale düzenleme kararı almış. Muhtemel bedeli 810 milyon TL artı KDV olarak belirlenmiş.
Hı hı. Ya yatay seyrediyor zaten Kozal'da vadelileri.
Hı hı. Hı hı.
Ekstra bir etkisi olacağını sanmıyorum. Ha, bu arada onu söylemişken şey de söyleyeyim. Bizim kendi BIST 30 vadelilerimizde yatay direkt şu an eksi 0.01 seviyesinde. Yüksek miktarda geri alım vardı dün.
Hı hı.
Sabah inceleme imkanı buldum.
Hı hı.
Piyasanın satıcılı olduğu günlerde bu çok normal olarak oluyor. Çünkü şirketler zaten eğer kendi hissesini almaya niyetliyse ve bazı şirketler her gün her gün alıyor düzenli rutin olarak.
Hı hı.
Onları kenara koyarsan böyle satıcılı günler hisselerin kendi şey şirketlerin kendi hisselerini toplayabilmesi için oldukça verimli oluyor.
Hı hı. O zaman bir de BIST'e bakalım istersen. Dün 10.366 ve 10.735 puan aralığında hareket etti ve günü %1.92 düşüşle 10.382 puandan kapattı.
Hı hı. Şimdi şu an piyasaların yani gündem çok yoğun. Gündem bu arada aylardır çok yoğun.
Hı hı.
Yurt içi tarafta da öyle, yurt dışı tarafta da öyle. Buna binaen bazen hani endeksin ne endeksi etkiliyor, ne endeksi etkilemiyor, hangisi ne seviyede etkiliyor gerçekten takip etmesi zor olabiliyor.
Hı hı.
Şimdi açıkçası teknik olarak baktığımız zaman şeyi görebiliyoruz. Dün hem 10 günlük hem de 50 günlük hareketli ortalamasının altında kapalı. Bu da tabii ki kısa vadeli pek de olumlu yorumlayabileceğim bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Hatta mesela bak şurada eğer bakabilirsen şu tarafta orayı görüp oradan hani aşağı vurmuş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Zaten PPK saatleri yanlış hatırlamıyorsam. Teknik olarak çok mu pozitif bir şey? Hayır değil maalesef. Ama uzun vadeli baktığımız zaman yani özellikle bizim endeksimizde ağırlığı yüksek olan sektörlerde biz büyümenin ve iyileşmenin devam etmesini beklediğimiz için hani bunun daha kısa vadeli bir etkisi olacağını ve hani bundan sallıyorum bir ay sonra kolay kolay biz aynı hareketli ortalamaları çok da konuşmayacağımızı düşünüyorum. Ben hani bir ay belki kısa olabilir de hani daha uzun süreli değil.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, o zaman hisse önerilerimize geçelim istersen.
Tamam.
İpek Doğal Enerji ilk önerimiz.
Hı, soruları yaz istersen.
Hı hı.
Aa, şimdi İpek bu arada dün biz Cumhur Bey bana bir liste atmıştı. Hani bazı hisselerin momentumuyla alakalı böyle bir liste çıkarmış. İşte bu gider mi gitmez mi? Böyle teknik ağırlıklı olarak. Şimdi İpek Doğal Enerji benim açıkçası iyi takip ettiğim bir şirket değil. Faaliyetini anladım. Sınırlı bilgiye sahibim. Ama burada baktığım zaman şeyi görebiliyoruz. Bak direkt 10 günlük ortalamasından bir tepki yemiş yukarı yönlü.
Hı hı.
Ve özellikle dünkü gibi satıcılı bir piyasada bu olumlu bir şey, güçlü durmayı başarmış. Bir hedefimiz neydi bizim?
Hedef fiyat 62.80, zarar kes 58.50.
Ha, 62.80 tam aynı. 58.50.
58.50 zarar kes.
Aynen o da 50 günlük hareketli ortalamasının bir miktar üstünde. Ben dediğim gibi teknik olarak gayet sağlıklı duruyor. Şeye baktığım zaman temel olarak açıkçası fikrim yok. Sadece FK'sının olmadığını görüyorum. Bu da 12 aylık bileşik olarak şeye baktığımız zaman net kâra aslında şirketin zararda olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Dediğim gibi açıkçası çok yoğun bir fikrim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum ama teknik olarak şirketin gayet sağlıklı durduğunu söyleyebilirim.
Evet, ikinci hissemiz Medical Park.
İki önerimiz var sanıyorum bugün. Hı hı.
Evet, bugün iki önerimiz var.
Şimdi Medical Park'ta da şöyle bir güzellik var. Dün bir miktar yükselip aslında 10 günlük ortalamasından geri dönmüş. Ama öbür yandan 200 günlük ortalaması da şirketi korumuş ve dünkü satıcılı piyasa bir miktar güçlü durduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Öbür yandan Medical Park'ın faaliyeti Türkiye'de ve hani büyümesinin kolay kolay durmayacağı bir sektörde faaliyet gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Sağlık sektörü.
Sağlık sektörü. Şimdi hem şeye baktığımız zaman Türkiye'deki sağlık harcamalarının özel kısmına baktığımız zaman o artışta.
Hı hı.
Nüfusumuz öyle veya böyle yaşlanma eğiliminde. Bu da normal olarak şirketin gelirlerinin gelecekte çok uzun vadede kolay kolay küçülemeyeceğini gösteriyor. Hani alenen bazı hatalar yapılmazsa öyle söyleyeyim. Her şey yerli yolunda devam ederse bu şirket geleceğin şirketlerinden biri. Şu an yanlışım yoksa biz Medical Park'ı BIST 100'de tutmuyoruz. Belki fiili dolaşım oranındandır.
Ya pili dolaşımda varmış. Ya açıkçası bir fikrim yok niye BIST 100'de değil.
<laughs>
Ama analistlerin sevdiği, iyi takip ettiği ve gelecekte de konuşmaya devam edeceğimiz şirketlerden biri, teknik olarak da zaten güç durmuş 200 günün hemen orada.
Hı hı. Hedef fiyatı da 362 TL, zarar kesti 340 TL.
Zaten 362 TL şey oluyor. Normalde 50 günlük ortalamasının bir miktar üstünde, hani gelirse hani orada bir zorlanabilir gibi. Zaten biz burada teknik önerileri konuşurken çok kısa vadeli konuşuyoruz. Hani bu 2 aylık falan önerdiğimiz bir şey değil bizim.
Hı hı.
Günlük, haftalık, hani aynen kısa vadeli konuştuğumuz hisseler oluyor.
Hı, evet, günlük.
Zarar kesimimiz de 340 TL seviyesinde. O da 200 günlük ortalamasının çok hafif altında olduğunu söyleyebilirim. Yatırımcılarımız neler soruyorlar Yağmur?
Evet, ben de sana sorayım hangisinden başlamak istersin diye.
Hı hı. Efes'ten başlayalım.
Anadolu Efes'ten başlayalım.
Efes'ten başlayalım. Şimdi Efes geçtiğimiz sene bir Rusya hikayesi vardı hatırlarsın ve orada güçlü bir satış.
Hı hı.
Geçtiğimiz sene dediğim tam geçen senenin sonu, bu senenin başı. Şimdi ve burada Efes teknik olarak çok zor bir yola girdi aslında şey olarak baktığın zaman. Çünkü tek günde bir sürü ortalamasını kırdı ve bir süre daha toparlayamadı. Şimdi biz Efes tarafıyla konuştuğumuz zaman şirket net bir şekilde şey söylüyor. Bizim faaliyetlerimizde bir değişiklik yok.
Hı hı.
Hani Rusya tarafında da yok. Gayet işler sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Ama öbür yandan maalesef ki traderlar şu an şirketin çok hani yüzüne bakmıyor da <laughs> demek doğru olmaz ama daha satıcılı bir gündemde. Şimdi bunu sallıyorum TL yerine burada BIST 100 var mı? BIST 100'e böldüğümüz zaman burada da mesela endeksteki ağırlığının düştüğünü görüyoruz O süreçten beri.
Hı hı.
Ben açıkçası kendim Efes'i değerleme tarafından oldukça uygun buluyorum. Ucuz olduğunu söyleyebilirim. Ve yine aynı şekilde ben şeyi çok severim. Demin de mesela Medical Park'ta konuşurken şey yapıyorduk ya. Ben hisse seçerken benim en çok baktığım şey şu olur. 10 sene sonra bu şirket sağlıklı bir şekilde faaliyet gösterebilecek mi?
Hı hı.
Ben eminim ki sen 10 sene sonra Efes'e para kazandırmaya devam edeceksin. O yüzden ben uzun vadeli bu şirkette bir problem olduğunu düşünmüyorum. Öbür yandan tabii ki teknik olarak şu an en iyi durumda mı? Değil. Daha güzel günleri olmuştu. O güzel günleri de bir gün döneceğini düşünüyorum açıkçası.
Teşekkürler. Bir tane daha bakalım. Zaten saatimiz de 50 geçiyor.
Hı hı. İstersen Oyak Çimento'ya bakalım. Şimdi açıkçası bugün yatırımcı soruları da benim uzmanlık alanlarımdan değil. <laughs> O yüzden çok rahat konuşamıyorum.
<laughs>
Çimento sektörü benim çok çok iyi takip ettiğim bir sektör değil. Şimdi burada çarpanlarına baktığım zaman açıkçası pahalı bir şirket gördüğümü söyleyemem. Tabii ki gelecek beklentilerini bilmiyorum ve hani muadillerinin nasıl fiyatlandığını bilmiyorum.
Hı hı.
Ama şöyle çok basit bir mantık yürütebilirim. Türkiye'de faizler inecek.
Hı hı.
Faizler inmeye devam ediyor.
Bu süreçte normal olarak bir noktada ekonomik aktivitede hareketlenme olmaya devam edecek ve faizin görece daha duyarlı olduğu sektörlerden biri de inşaat ve dolayısıyla çimento sektörü.
Çimento.
O yüzden ekonomik aktivitenin hızlanacağı önümüzdeki yıllarda Oyak Çimento'nun bugünlerden daha faal olmasını beklerim ben açıkçası. Teknik olarak çok olumlu durmuyor ama hani şimdi özellikle şöyle bir BIST 100'ü açayım tekrardan. Şimdi bak, şuradan şuraya gelirken endeks zaten teknik olarak güçlü duran hisse bulmak görece zorlaşıyor.
Hı hı.
Oyak Çimento veya bizim bugün konuştuğumuz diğer şirketlerde veya işte diğer yatırımcı sorularımızda da bizim bunları görmemiz normal olarak çok olası.
Hı hı.
Çünkü hani piyasa böyle işler. Evet, hareketli ortalamalarının bir miktar altında ama dediğim gibi tekrar ediyorum, çok iyi takip ettiğim bir sektör değil. Ben finansal tarafa bakmaya çalıştığım için mali sektöre.
Hı hı.
Ama hani bu hareketli ortalamalara baktığım zaman en yukarıdaki zaten dün müydü bu? Aynen. 23.34 seviyesinde şu an en son 20.32 seviyesinde kapanmış, bir %10 kadar altında düşününce 50 günlük hareketli ortalamasının. Bu öyle kapanmayacak fark değil zaten, hafif geriye baktığımız zaman gayet her şeyin yolunda olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ben Oyak Çimento ve genel çimento sektörü için olumlu olduğunu söyleyebilirim faiz indirimi döngüsü içerisindeyken açıkçası. İstersen son bir tane daha bakalım.
Bakalım senin bakmak istediğin tüm bankalardan vesaire.
Ya sorulmayan bir şeye bakmak pek uygun olmaz. Litva'ya bakalım.
Tamam.
Şimdi bu factoring'tir, leasing'tir, finansal kiralama tarafıdır. Ben genç olduğum için daha yeni yeni öğrenmeye çalıştığım bir taraf. O yüzden çok iyi olduğunu söyleyemem açıkçası. Ama şunu ben şahit oluyorum. Litva çok soruluyor, çok konuşuluyor.
Hı hı.
Muadilleriyle bakıldığı zaman da yanlış hatırlamıyorsam görece daha uygun çarpanlara sahip. Teknik olarak da baktığımızda demin baktığımız şirketlerin büyük bir çoğu, evet yine çok bir sıcak bir görüntü.
Hı hı.
Hayır maalesef değil ama endeksle kıyasladığımız zaman muhtemelen görece daha sıcak bir görüntü ortaya çıkacaktır. Hiç de beklediğim gibi olmadı. Ama şeyi görüyorsun bak. Endekse karşı güçlü durmuş.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu şirket bir ana pazar kağıdı, yani endeksteki ağırlığı çok düşük. Yani BIST'ün zaten ağırlığı var, BIST yok.
Hı hı.
Bu durumda BIST 100'e karşı sağlıklı duran hisselerin iyi olmasını bekleriz. Kaldı ki açıkçası şimdi ben şey üzerine bazen kafam karışmıyor değil, üzerine yoğun çalışmaya çalışıyorum. Factoringçiler faiz indiriminden iyi mi etkilenir, kötü mü etkilenir?
Hı hı.
Bence birazcık o şirketin operasyonel yönetimine ve hani o durumdan nasıl çıktığına bağlı.
Hı hı.
Tabiri caizse öyle diyeyim. Ama açıkçası Litva'nın hem kendi mevcut olarak şirketi hem de ben sektörü halihazırda beğenmeye devam ettiğimi söyleyebilirim. Benim ağzım yoruldu ve su içmek istiyorum.
<laughs> Evet, o zaman bizi yavaştan bitirelim. Çok teşekkürler İrfan.
Ben teşekkür ederim Yağmur. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Herkese şimdiden iyi bir seans, iyi hafta sonları diliyoruz.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde